Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Mahmut. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videomuzda daha karşınızdayız. Kral Şakir Macera Adası'na kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk bölümümüzde buraya oynamıştık. Bu iki bölümü oynamıştık. Şimdi Delin Palık bölümünden devam ediyoruz. Hangi karakteri seçelim? Bu sefer Remzi karakteri seçelim. Hı. Ha, tamam. Allah. Tamam, hatırladım. Bunları toplayacağız, tamam. Anladım. Bu ne lan? <laughs> Bu müzik ne lan? Horon tep Horon tepilecek bir müzik ha. <laughs> Vallahi horon tepmek için çok iyi bir şey. Allah. Horon tepmek için tepebilir arkadaşlar bu müzikle beraber. Daha fazla bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Eğer bu tarz oyunların gelmesi istiyorsanızsa yorumları yazmayı unutmayın ki daha fazla yeni içerik üretebilelim. Bismillahirrahmanirrahim. Hala geçemedim burayı. Hadi, hadi, hadi. Allah. Hadi. Hadi. Hadi, hadi. Hadi. Az kaldı, az kaldı, az kaldı. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bir dakika, rekormuş lan o. Ben de diyorum bitecek zannettim. Hayır. Yeniden başladık. Ben bitecek zannettim onu ya. Ya. Hadi hadi. İn lan aşağı. <laughs> Niye yukarı çıkıyorsun Remzi? Manyak mısın sen? Dur, aşağıda kal. Hadi hadi. Hadi. Ya. Hadi ya, bir türlü <laughs> geçemedim lan burayı. Aynı ilk bölümde de böyle oldu ha. İlk bölümde de böyle oldu ama o şeydi ya. Hangi bölümde o? Öğretici kısmı değildi. Ondan sonraki kayak. Buz. O hmm, neydi o kutup ayısının olduğu bölümde sıkıntıya girmiştim. Burada da aynısı oluyor. Geçemiyoruz ki. Dur bakalım, geçeceğiz şimdi. Bakalım bu hikayenin devamında neler olacak.
Hop. Hayır, hayır, hayır. Hadi be. Arkadaş video üç dakika oldu başlayalı. üç dakikadır aynı şeyleri yapıyorum. Of. Geçemedim. Hadi bir geç artık ya. Hayır. Bu arada arkadaşlar videolarımda artık intro ile outro'yu kullanmıyorum. Bıraktım yani kullanmayı. Önceden kullanıyordum. Bu aralar şimdilik kullanmıyorum ama belki yeniden tasarlayıp kullanabilirim yani. Ama benim bu kendi oluşturduğum müziklerle müzikleri koymayabilirim yani. Başka bir tarz müzik. Oyuna odaklı müzik koyabilirim. Korku temalı olabilir. Allah eğlence temalı olabilir. Şunu bir geçebilsem. Ih. Bir türlü geçemedik ama bakacağız. Bakacağız, bakacağız. Hayır. Of. Şunu geçmem lazım arkadaşlar. Şunu geçmem lazım. Hop. Çarpma lan, çarpma. Nasıl çarpıyorsun oraya? Nasıl çarpıyorsun ya? Allah Allah. Nasıl çarpıyorsun oraya ya? Tamam. Aldım. Heh. Uh, son anda çarpmaktan kurtuldum ha. Çarpıyor da az kalsın oraya. Lan. O gitti, o şeye vurdu ya. Varile vurdu. Patladı o da ya. Hadi. Hayır. Vurma lan. Hadi. Geç artık şunu. Sinir krizi geçirtmeden geç şunu. <laughs> Lütfen geç ya. Hayır. Ya basıyorum da basarken bazen yavaşlıyor, bazen aniden yükseliveriyor hızlıca. Bak şimdi vay işi. İn lan aşağı. Hadi. Hadi lütfen. <laughs> Lütfen geçeyim artık şunu ya. Hadi. Hayır. Lan. Of. Geçebilsem <laughs> şuraya rahatlayacağım da geçemedim bir türlü.
Basmayacağım. O engeller olduğu zaman basacağım, bakalım ne olacak. Lan. Basmayınca da aynı şey oldu. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bir türlü geçemedik şurayı. Geçebilsek. Lan geç artık lan. Sinir krizi geçireceğim şimdi ya. Allah Allah. Hadi. Hadi ya. Değil miydi lan? Değil miydi geldi? Nasıl game over yaptırıyorsun ya? Oh. Hadi. Çarpma. Çarpma lan, çarpma. Çarpmadım bile oraya. Çarpmadın halde nasıl şey yapıyorsun ya? Game over yapıyorsun. Allah'ım ya Rabbim ya. Deli misin kardeşim sen? Ya. Videonun yarısından çoğu bununla geçti ya. Arkadaşlar ben bu bölümü geçip geliyorum. Hatta arkadaşlar videoyu duraklatmaya gerek yok, devam etsin. Ya. Geçeceğim ulan. Geçeceğim. Ya. Gına geldim ya, hadi lan. Hadi. Ya. Hadi. Geçeyim şurayı da kurtulayım ya. Ya yine çarptım. Hadi kardeşim hadi ya. Ya. Hadi hadi. Habire müzik şey yapıp durma, müziği verme. altmış bir. Trabzon'u şey yapıyor ya. Ben nasıl altmış bir metreye kadar gitmişim? <laughs> Of, şu an sinirimden ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Sinirlendim ya, geçemiyorum burayı.
Lan ya. Hadi. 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 Lan. Lan bunu, bunu senin. Boş verin arkadaşlar, hikaye okuyayım. Denizin de-, dizinden dibinden Necati abi kurtardım ve birlikte sahile çıktık ama onda neyse sahilde güneş gözlükleriyle güneşlenen babam ve annemle karşılaşmayalım mı? Anne ya baba siz ne arıyorsunuz burada? Necati abi oraya nidasıyla babamın üstüne atladı. Dur Necati ne yapıyorsun diye bağırdı babam. Denizden babam çıksa yerim Şakir. Gerçi denizden çıkan benim, bu da senin baban ama o kadar açım ki ben ne yaptım biliyor muyum? Şakir kaç gündür anneni arayıp sormamışsın, meraktan çatladı kadın. Baba seninle birlikteydik ya, gizemli heykeli ararken fırtına çıktı hani o sonra da adaya düştük. Ha doğru Kadriye bizi biz gizemli bir heykeli ararken fırtına çıktı sonra da bu adada mahsur kaldık haberin olsun. Annem biraz panikledi babamın söyledikleri karşısında nasıl yani demeyecek miyiz buradan hepimiz birden yok gidemiyoruz dedik. Annemin paniği çok hızlı geçer. Ey bari en buralar hep toz içinde kalmış. Tozunu alayım şu tepenin, olmaz böyle. Ada boyunca koşturmaktan artık yorulmuşum Necati abi. Her yere ben koşturuyorum. Neden acaba diye sitem ettim. Çünkü sen aslansın, kralsın ya ondan. Ama hakikaten öylesin bak. Ama Necati abi yoruldum azıcık da sen koşsana. Ama sözleşmende öyle yazmıyor. Bak Kalbrat Şakir Töröt Zımbır Tırırt Tırırt koşar tört yazıyor. Aa, öyle mi? O zaman al bu pabuçları sen de koş Necati abi. Evet arkadaşlar ne yazık ki geçemedim. Ha, gençlik olarak kabul etti lan. Tamam, hızlı ben kumlu bölümünden devam ederiz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.